Profesör Doktor Nuray Atasoy, bu dönemde erken dönemdeyiz. Henüz bir ayı yeni geçti. Bu dönemde insanlar bize başvuruyor diye konuştu.
4 tane öğretim.
Kaygı, endişe, mide bağırsak problemleri, kusma gibi ya da iştahsızlık gibi problemleri olabiliyor. Her an yeniden bir şeyler olacak korkusuyla gelebiliyorlar. Daha çok korku, kaygı içerikli problemlerle gelebiliyor şeklinde konuştu.
Böyle bu tür felaketler sonrasında bilgilendirmeler yapıyoruz. Çok büyük bir felaket yaşadık. O yüzden tekrar kaybı olanlara başsağlığı ve sabır diliyorum. Hepimize geçmiş olsun. Yani hepimizi derinden etkiledi. Zor günler geçiriyoruz. Bu tabii bu tür felaketler psikolojik anlamda travma dediğimiz bir etki yapıyor. Yani olağan dışı bir durum. İnsanların psikolojik olarak hazırlanamayacağı ve başına geldiğinde de hem fiziksel hem de psikolojik olarak insanların iyilik halini bozan bir yaşantı bu. Başhekimlikle hızlıca organize olup çok o konuda Özcan Hocam'ın desteğini takdirle karşılıyorum. Rektörlüğümüz aynı şekilde bu konuda çok hassas davranıyorlar. Hemen ne yaptık? Bir afet ve travma polikliniği açtık. Burada depremzedeler hiç beklemeden günün her saati başvurabiliyorlar. Ve olabildiğince onlara hızlı bir şekilde nasıl yardımcı olabileceğimizi bulmaya çalışıyoruz. Çünkü bu tür travmalarda bir erken dönem var. Erken dönem tabii daha yaraların sıcak olduğu, işte insanların kayıplarını henüz bazen hatta bilemediği, bulunamayan pek çok insan olduğunu ne yazık ki duyuyoruz. Ya da aynı aileden evlat kaybı, anne baba kaybı gibi gerçekten duyduğumuzda bile çok acı verici olan ki yaşayanlar için hayal bile edemiyorum. Biz tabii hastalarımızdan da bunları dinliyoruz. Bu bir erken dönemde bir şok etkisi oluyor. İşte bir güvende olmakla ilgili çok kaygı, aşırı kaygı dönemi oluyor. Ve bu ilk dönemdeki kişinin korkması, endişelenmesi, bildiği hayatla ilgili çözüm becerilerini yeterince kullanamadığı ya da ne yapacağını bilemediği bir dönem doğal olarak oluyor. O nedenle bu dönemde, daha erken dönemdeyiz tabii. Henüz bir ayı yeni geçti. Bu dönemde insanlar bize başvurduğunda, mesela geçen bir çok duyarlı bir anne geldi. Çocuk 6 yaşında, daha çok çocuğu için geldi. Yani ben iyiyim. Tabii insanlar kaygılanıyorlar. Ailede bir kayıpları yok. Yani iki çocuğu var. İkisi de hayatta, baba da hayatta, anne de hayatta. Evleri çok hasarlanmış. Burada da tanıdıkları var. Onların yanına sığınmışlar.
Annenin kaygısı şeydi, gece çorapla uyumak istiyormuş. Ben de neden diye sordum çocuğa. Deprem gecesi çok üşümüş. Yani birden dışarı çıkmışlar, tabii üstte başta yok. Çok üşümüş, ayakları çok üşümüş. O nedenle de çorapla uyumak istiyor. Ben de dedim ki bu çok aslında yerinde bir tepki. Yani kim düşünmez ki bunu?